Merhaba arkadaşlar, Terim numarası 16 boru mengenesinde kolon burcunun katı modelini çizeceğiz. Şuradaki kolon burcu. Şimdi bunu çizmek için ilk önce teknik resimle gelmemiz gerekiyor. Ondan sonra resmimizi çizimine devam edeceğiz. Teknik resmine geldik. Şimdi burası ön görünüş, burası üst görünüş ise burası. Biz bunu üst görünüşten yapacağız. Yeni dedim. Parça. Üst düzlem çizim. Daireye tıkladım. Dairelerimi oluşturuyorum. Kaç tane daire var ise onları oluşturacağım. Akıllı ölçülendirme. Bunları şimdi çaplarını ölçülendirmem gerekiyor. Yarı çap olduğu için iki katına gireceğim. 17 çarpı 2. 10 çarpı 2. Aynı şekilde diğer tarafı da giriyorum aynı şekilde. Burası da 10 çarpı 2. Radius 19, radius 12. Bunların iki katını çap olarak gireceğim buraya da. Akıllı ölçülendirmeyle şu eksenler arasındaki mesafe 48 mm. Bu eksenler arası mesafe ise 96 mm. Buradan çizgiye tıklayıp, pardon bir daha çizgiyi seçtim ve bunları birbirine şu şekilde birleştireceğim. Yani teğet olarak. Bunu yaptım. Onay verdim. Şimdi buradan yapmam gereken işlem şu.
Katı oluşturacağım. Çift yönlü olacak. Benim 35'in yarısı, diğer tarafa da 35'in yarısı. Yani şurası, şurası ve şurası gördüğünüz gibi 35'in yarısı olarak katılaştırdım. Onay verdim. Şimdi benim bir de şuradaki daireleri gördüğünüz gibi aynı çizimi seçiyorum. Orada da toplamda 39, yani çift yönlü olacak. 39 bölü 2, 39 bölü 2. Seçiyorum buradaki dairelerin şu ara kısımlarını. Evet, aynı şekilde. Şimdi onay verebilirim. Onay verdim. Gördüğünüz gibi işlemim tamam. Şimdi rengini benzetmek için ürün ağacından görünümleri değiştirmem gerekiyor. Ama bir sıkıntım var mı ona bakalım şimdi burada. Şuradaki birleştirmeler teğet geçmemi ona bakıyorum. Kontrol etmem gereken bir kısım var. Bakın bunları şöyle kontrol edebiliriz. Şunları silelim yani tek tek. Sildim. Bakın şuradan alırsanız eğer şuradan birleştirme. Çünkü şöyle bir şey var. Teknik resim görünümünde bakın şöyle. Bu noktadan buraya teğet. Bakın bu sefer ise böyle oluyor. Bunlarda değişen bir şey olmuyor. Şuradaki değişen bir şey yok. Şu şekilde birleşiyor. Bakın şurada da iki tane şurada alan kalıyor. Bakın bunu da silebilirim. Alanları tek tek seçelim. Bakın gene orada bir oluşum meydana geliyor. Onay verelim. Bu şekilde bunu böyle bırakabilirim.
Şimdi bu şekilde oldu. Bunu düzelttik bu şekilde. Hata varsa zaten montaj resminde, komple resminde düzeltme yaparız. Şimdi bunu renklendirdik. Standart renklerden. Pastel renkleri de kullanabiliriz. Evet, şu şekilde pastel renk. Tamam. İzometrik görünüşüne geçip buradan ön görünüş yapalım. Buradan izometrik görünüşüne geçip kaydedelim. Klasörün içerisine kolon burcu yazacağım ve kaydedeceğim. Şurada M ne olacak? Kaydettim. Böylelikle katı modelimi gördüğünüz gibi tamamlamış oldum.